Kimseye verme.
Vallahi değişti.
Abi kimin telefonu çalıyor?
Ya
Hakan abi görüşürüz.
Allah razı olsun abi.
Abi senden de çok sağ ol Hakan abim benim.
Hakan arıyorlar, telefona bak.
Hakan abim benim sağ ol.
Çıkardın mı abi? Siz mi çıkarttınız?
Evet Hakan'ım evet. Bitti mi mevzu?
Ne mevzusu?
Tamam Hakan'ım, var mı isteğin? Arkadaşı alacağız da biz.
Canın sağlığı abi.
Kendine iyi bak, Allah'a emanet.
Hakan abim sen de kendine.
Arabada güle oyna o isteği yerine getireceksin.
Hakan abim.
Tamam.
Hakan abi Allah'a emanet ol abi, görüşürüz.
Hakan abi.
Abi. <laughs> Abi.
Of.
Ya.
Hakan abi otobüs mü bekliyorsun gözünü seveyim. Abi birini alacağız abi. Vallahi birini alacağız.
Hakan abi.
Atıyorum o zamanlar bak.
Evet evet. Ya otobüs bekliyormuş gibi hissettim.